Şu, şu garson kıyafetini giyeceksin diye yarım saat kapıda bekledim seni ben be.
Sizin... Aa. Oy yoksa düğünde yok. Bazıları için rey diyorum. Rey yoksa o şey o da yok.
Ya bu şartlarda Serdar Ortaç'ın beğeniciymişim. O da o değil o. Hep buna benzer laflar ya.
Burhan Bey amca. Biz ettik. Tahsin Bey, Burhan Bey amca nereden çıktı ya?
Aa, Hale.
Ay bak Tahsin geliyorlar soldan soldan. Otoriteme, kariyerime, her yerime. Tapsın tapsın, görmesin de tapşin tapşin, yürüsün koşsun dua etsin, yatsın kalksın.
Ben bu arada hemen şimdi aklıma geldi, fırtıladım. Bütün merdivenler yürüyen merdiven olacak.
Fırtıladım, fırtıladım.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Şehrin en havalı caddesinde, Nişantaşı'nın göbeğinde apartmana afiş asacaksınız ya, asacaksınız dedirttirdiniz bana. Ya Tahsin Bey amca, apartmanın göbeğinde Nişantaşı var. <laughs> Saçmaydı. <laughs> Ya Tahsin Bey amca, Nişantaşı'nın göbeğinde koca apartmanı... Ben de üniversite, ben de Nişantaşı çocuğuyum. Ne olur alsanız aranıza.